Hedef Dedektör İstanbul 35 yıllık firma olup alan tarama konusunda uzmanlaşmış. Şimdi size yeni bir alan taramayı tanıtıyoruz. NİKS 100 Pro diye geçiyor. Dijital elektronik. Düğmesini açıyoruz. Gold 1 numara, 2 gümüş, 3 numara kahve boşluk mezar, 4 numara water su. Altına alıyoruz. Aynı zamanda tanıtayım ben makineyi de, antenlerden mesafe alabiliyorsunuz. Derinlik alabiliyorsunuz. Elçikler sökülebiliyor. Antenler sökülebiliyor. Cihaz ufak. Cebinize rahatlıkla girebiliyor. 4 programlı. NİKS 100. Altınımızı koyalım. Gümüşümüzü koyalım. Şimdi kullanmasını test amaçlıdır. Gösterelim. Bu bölgeye gösterdi altın. Tekrardan bu bölgeye gidelim. Evet, bu bölgeyi gösterdi altın. İki taraftan çapraz üçgen yapmış durumdayız. Üstüne gittiğimiz zaman da kendi etrafında bu şekilde döner. Şimdi gümüş testimizi 2 numaraya bastık. Gümüş testini yapalım. Gümüş aramak isteyenler gümüş, altın aramak isteyenler altın. Bu aynı zamanda mineral ve madenlerden etkilenmiyor. Onu da söyleyelim unutmadan. Mineral ve madenlerden etkilenmeyen güzel bir cihaz. Dijital elektronik. Türkiye'ye ilk defa geldi. NİKS 100 Pro diye geçiyor. Şimdi gümüş programını aldık. Onun testini yapıyoruz. Evet, şu bölgeye gösterdi. Bir daha ters yöne gidiyoruz. Testini yapıyor. Frekansla buluyor. Bu bölgeye gösterdi. Gümüş testidir. Evet. Şimdi bir de su testini yapalım. O da 4 numara. Dijital elektronik. Buradan tutuyoruz. Dönüyor. Dönüyor.
Bu bölgeyi gösteriyor. Şimdi oraya gidelim. Suyu bulalım. Aynı zamanda boşluk, mezar, mahzen bunları da rahatlıkla gösterebiliyor. Güzel bir cihazdır. NİKS 100 Pro diye geçiyor. Yeni bir model. Bunları size test amaçlı tanıtıyoruz. Kullanması basit ve kolay. Herkes kullanabilir. Buraya geldik. Şimdi burada kuyumuzu tespit edelim tekrardan. Göstermişti ama hangi bölge, sağda mı solda mı olarak bir dönme yapıyor, bir bakıyor, bir frekans yolluyor. Bu şekilde gösteriyor. Buraya doğru gidiyoruz. Bu bölgeye geldik. Bir kuyu. Kuyuyu görünce kendi etrafında dönmeye başlıyor. İçinde su var. Aynı zamanda boşluk, mezar, mahzen gösterdiği zaman bu da zaten içi boşluk, mezar, boşluktur. Bu şekilde mezar, mahzen, boşluğu gösterebiliyor. NİKS 100 Pro diye geçiyor. 4 programlı. Antenlerden mesafe alabiliyorsunuz. Elçikler sökülebiliyor. Rahatlıkla taşınabiliyor. Yeni bir modeldir. Mineralden etkilenmez, elektriklerden etkilenmez. Güzel bir cihaz. 4 programlı. Rahatlıkla taşınabilir. NİKS 100 Pro diye geçiyor. Güzel bir cihaz. Hedefte de şu anda kampanyada zaten. Fiyat da 1250 lira. Hedef dedektör. İyi günler. Teşekkür ederiz. Güzel bir cihazdır. İyi günler.